Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik denemelerinden çok beğendiğim bir yaş problemi sorusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Sınıf öğretmeni olan Ayten Hanım her yıl sırasıyla bir, iki, üç, dördüncü sınıfları okutup mezun ettikten sonra tekrar birinci sınıflara okutuyor. Şimdi Ayten Hanım üç çocuğu olan komşusunun çocuklarından önce Ali'yi A diyelim. Ali'yi mezun ettikten sonraki yıl Pelin'i ve Pelin dokuzuncu sınıfa geçtiğinde Zeynep'i okutuyor. Şimdi öncelikle Ali'yi mezun ettiği zaman Ali beşinci sınıfta olacak. Pelin'i okutmaya başladığı için Pelin birinci sınıfta olacak. Ve Pelin dokuzuncu sınıfa geçtiğinde ise en küçük kardeşleri Zeynep okumaya başlıyor. Dolayısıyla birinci sınıfta olacak. Şimdi hepsinin buradaki sınıflarını bulmaya çalışırsak bire sekiz ekleyerek dokuz yaptık. Dolayısıyla beşe sekiz eklersek bu yıl Ali on üçüncü sınıfta olacaktır. Şimdi devam edelim. Zeynep mezun olduğunda, mezun olduğunda artık dört bitti ve beşinci sınıfa geçmiş oldu. dört eklediğimize göre dokuza dört eklersek on üçüncü sınıf, on üçe de dört eklersek Ali de on yedinci sınıfta olacaktır. İşte bu zamandaki Ayten Hanım'ın yaşı tüm kardeşlerin yaşları toplamına eşitmiş. O halde Ayten Hanım diyelim ve üç kardeşin yaşları toplamı diyelim. Bu durumda bu yaşların birbirine eşit olduğu bize verilmiş. Dolayısıyla yaşlarını x x diyebiliriz. Şimdi devam edersek Pelin dördüncü sınıfı bitirdiğinde, yani beşinci sınıfa geçtiği zaman bu durumda aslında sekiz yıl önce, dolayısıyla sekiz yıl önceki yaşlarına gidersek Ayten Hanım'ın yaşı bu durumda sekiz azalacaktır. Dolayısıyla x eksi sekiz olurken üç kardeşin yaşları toplamı ise her birinin yaşı sekiz azalacağı için sekiz çarpı üçten yirmi dört azalacaktır. Bu durumda ise Ayten Hanım'ın yaşı yani x eksi sekiz bize tüm kardeşlerin yaşları toplamının yani x eksi yirmi dördün iki katından on eksik olarak verilmiş. Şimdi öncelikle burayı bir düzenlemeye çalışırsak iki x eksi kırk sekiz diyelim. Bir de yanında eksi onumuz vardı. Eksi elli sekizi sol tarafa artı olarak atarsak elli eşittir x'e ulaşmış olduk. Yani bu durumda Ayten Hanım'ın yaşı bu yıldaki elli olacakmış. Şimdi Ali birinci sınıftayken Ayten Hanım'ın kaç yaşında olduğu sorulmuş. Öncelikle bizim burada Ayten Hanım'ın yaşını yazdığımız yılda Ali on yedinci sınıfta. Yani burada Ali'nin sınıfını da hemen şöyle kenara yazarsak Ayten Hanım'ın elli yaşında olduğu yıl Ali on yedinci sınıftaydı. Biz Ali birinci sınıftayken Ayten Hanım'ın yaşını bulmak istiyoruz. E, on yediden on altı çıkarırsak birinci sınıf olacaktır. Dolayısıyla elliden de on altı çıkartırsak Ayten Hanım'ın yaşı da otuz dört olarak elde edilir arkadaşlar.